Hmm. Lena, sana bir şey soracağım. Hı hı. Hani bir saat önce sen ve ben buraya aile buluşması için geldik ya. Hı hı. Aynen. O zaman bir saattir niye benimle konuşmuyorsun? Biraz sessiz olur musun? Gelecek planlarım üzerinde çalışıyorum. Senin de gelecek planlarına da...
Lena, iyi misin? Bu kitap da ne?
Ha, dur ben bakayım şuna. Hmm. Sence bu ne kitabı olabilir Rowan? Vallahi ben de anlamadım. Bir açıp bakalım.
Ne oluyor be? Burası da neresi? Asıl şuraya baksana Lena.
Vallahi de öyle.
Gerçekten açılışı
Ama hiç fena değil. Bir şey bilmiyorum.
Vay. Ha?
Vay, siz yeni gelenlerdensiniz galiba. Sihirli Veronya dünyasına hoş geldiniz. Eyvah.